Sevgili arkadaşlar, geleneksel, göreneksel un tarhanamızı yoğurdum. Tarhana hamurunun içinde neler var hemen bir daha sayayım mı? Sevgili arkadaşlar, tarhana hamurunu yapmaya nereden başlıyoruz? Önce akşamdan kuru fasulyeyle nohudu ıslıyoruz. Kuru fasulyeyi sade suyla ıslıyorum. Ilık suyla. Yeter kadar su koyuyorum. Şişeceği için suyunu bolca doldurdum. Ilık. Abdest suyundan biraz daha hallice ılık. Suyun içine tuz, göz kararı işi. Nohudu tuzlu suya ıslatırsak çok hızlı, çok çabuk pişer. Böyle karıştırıyoruz. Tuzun markası önemli değil. Kaya tuzu da olur, normal sofra tuzu da olur. Fark etmez. Yeteri kadar nohut. Şimdi fasulyeye göre nohut biraz fazla olacak. Fasulyeyi tarhana hamurumuza az karıştırıyoruz. Nohudu çok karıştırıyoruz. Nohut nasıl ıslıyoruz? Yemeklik pişireceğimizde de bu şekilde tuzla ıslatıyoruz. Bu nohut bizim tarhanamıza bol bol yeter. Sabaha kadar ıslansınlar bakalım. Akşam geç vakit ısladım. Sabah da erken saatler şu anda güzelce kabardı, şişti. Fasulye de kabardı, şişti. Şimdi fasulyeyi, nohudu dışarıdaki ocak başıma vuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nohutların içerisinde karaca, taş, herhangi bir şey var mı ayıklayacağım. Nohudun güzel pişmesinde püf nokta arkadaşlar. Nohudu ılık suya ıslıyoruz ya, ılık suya yıkacağız, ılık suya ocağa vuracağız. Eğer nohudu ılık suya ıslayıp soğuk suya ateşe vurursak pişmiyor. Böyle diriliyor sanki. Ilık suya ıslarsak ılık suya vuracağız, soğuk suya ıslarsak soğuk suya vuracağız. Nohut ılık suya ıslarsak daha güzel pişiyor. Geleneksel un tarhanası yapmak için hazırlıklara başlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Şimdi nohudu ılık suya ısladık ya akşam. Ilık suya da yıkayacağım. Ibırıkta su ısındı. Bismillahirrahmanirrahim. Suya bakıyorum. Isladığım kıvamda ılık. Tertemiz yıkadım nohutları başına atıyorum. Nohudun güzel pişmesi için bu bir püf noktadır arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ak fasulyeyi, nohudu ikisini de ateşe vurduktan sonra bahçeden domates toplayacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Güz domateslerinde şöyle çıkıntılar olur gari. Bir tarafı erer, bir tarafı gök kalır. Ama bunlar güzelmiş maşallah. Çeşne bunlar. Çeşne. Ha maşallah. Dalları kurusa da bol bereket domateslerde. Ha maşallah. Oo. Bahçeden tencereye dedikleri bu olsa gerek. Eylül'ün sonundayız. Gönül dostlarım. Kimisi diyor ki biz tarhanaya domates katmayız. Çürümüş bak, olgunlaşmış. Biz katarız. Domatessiz tarhana olmaz. Niye katmayalım? Mis gibi. Domates katılır. Domates katmayız, nohut katmayız. Ununa biberine tarhana yap. Olur mu hiç? Öyle diyor. Tarhanaya nohut mu katılır derler. Nohutsuz tarhana mı olur ya? Ebem yıllarca kattı. Ben ebemi örnek alırım. Dedim iyice kızarsın bunlar tarhana için, maşallah kızardı. Domatesler topladık, biberler de hazır. Bunları pazardan aldık, hazır aldık arkadaşlar. Bunlar bahçemizin biberleri, turşudan kalanlar. Bunları dizeceğim. Kurursa kuruyacak, kurumazsa da bunları buz tutup don alacak. Fark etmez, nasip kısmet diyelim artık. Yemeklerin baş tacı soğan. Geleneksel, göreneksel un tarhanamıza da çok yakışır. Patates, soğan karışık, yeteri kadar soyacağım. Ben soymaya, hazırlıklara devam edeyim. Şimdiden size iyi seyirler olsun. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğen atın, yorum atın. Puan verin. Allah razı olsun hepinizden. Puan veren elleriniz dert görmesin. Yorum atan elleriniz, yazan elleriniz Allah zaval vermesin. Yüreğinize sağlık. Yorumu güzel olanın niyeti güzeldir.
Güzel güzel yorum yazanlara Allah gün içinde güzellikler nasip etsin inşallah. Çirkin çirkin yorum yazanlara, moral bozmak için böyle insanı modunu düşürmek için yazanlara da fırsat vermesin inşallah. Görüşürüz bakalım malzemeler hazırladıktan sonra. <laughs> Gönül dostlarım. Ağlıyorum ben şu anda. <laughs> Bayağı bir ağlıyorum. Suluğa gelince stok yapmıştık. Şimdi işimize yarayacak. Nohut pişti. Fasulye de pişti. Aha, eridi, kil oldu. Nohut da kil gibi eridi. Maşallah. Evet. Nohudu fasulyeyi ateşten indirdim. Onlar pişti. Geleneksel un tarhanası malzemelerimizde neler var arkadaşlar? Hemen sayalım. Domates, biber, patates, bolca soğan, 3 baş sarımsak ve haşlanmış nohut, haşlanmış fasulye var. Kabak. Şurası biraz çürümüş. Bal kabağı un tarhanasında, geleneksel tarhanamızda olmazsa olmaz. Mutlaka katarız arkadaşlar. Malzemeler hazır. Dabana domates. İllakin domatesi dabana koyacağız. Ne der derseniz biber, soğan, fasulye, sarımsak, kabak bunlar kuru. Domatesin suyu oluyor ya. Suyundan malzemeler yanmaz. Sarımsak, biber, domatesin üstüne biberi katam. Patatesleri 4'e 5'e böleceğim. Soğanları böleceğim. Güzel güzel kaynıyor pişirgimiz. Çok güzel oldu. Dibi de tutmadı. Şöyle domates, biber sulandı. Harika bir şey oldu arkadaşlar. Bismillah. Kaya tuzu atıyorum. Nohudu fasulyeyi de kattık. Değerli YouTube ailem, acemi otu bizim bahçemizde. Şifa bahçemizde. Heh. Aha bak. Hani çarşıda pazarda satılıyor tarhana otu diye. Aha o ot, tazesi bu.
Biz buna acemi kotu deriz. Şehirde buna tarhana otu diyorlar arkadaşlar. Bizim köyde acemi kotu. Bu tarhanayı çok güzel eder. Bahçemizde hazır varmış. Bunun kokusu çam kokusu gibi. Çamın kokusunu kokla, bunu kokla, hiç ayırt edemezsin. Mis gibi çok güzel bir ot. Bunun baharatı oluyor. Patlıcan yemeklerinde kullanılıyor. Şimdi Allah'tan izin olursa ben bunu tarhanamızın pişirgisinin içerisine bastıracağım arkadaşlar inşallah. Acemi otu kopardım geldim bahçeden de.
Vallahi onlar bak iyi de yetmedim, hiçbirini gidemedim de ekmeğine kolay gelsin.
Acemi otu burada bizim bahçede dolu ya.
Dolu da edemedim işte erişip de.
Aha ya. Hı.
İçine ceza yorgan etti. Örtüm yok.
Aha bak abla, tarhana otu bu kadar yeter.
Bir şey katmadım.
Pişirgimiz pişti, ateşten aldım, ılıdı. Bal kabakları da güzelce pişti şöyle lokum gibi. Aklınızın ucunda bulunsun, bal kabağı çok güzel oluyor un tarhanasında. Eskiler bol bol katarlardı. Ben de biraz şöyle kattım, yarım taslak kadar. Un tarhanası pişirgisinin içerisine biraz da çörek otu atarız biz. Çörek otu da attım. Pişirgimiz hazır olduğuna göre unu eleyip tarhanayı yoğurmak kaldı. Eskiler tarhana yoğuracakları unu kara değmen unundan yoğurularmış. Şimdi biz hazır çuval unundan, çarşıdan, pazardan ne elimizde varsa ne denk gelirse ondan yoğuruyoruz. Kara değmen ununu bulamayız şu anda, zaten öyle bir değirmen de kalmadı arkadaşlar. Az gelir un değil mi Amiş abla?
Tabii az geliyor. Bunu az gelir gene.
Ha, şey unutmayın, ben unuturum inci. Maya.
Mayını da şey.
Ekşi maya.
Hı. Ben ocaktan indirdim acık soğudu.
Hanim abla poşete çıkılamış gelmiş ekşi maya. Heh.
Tarhana mayası.
Tarhana mayası işte, yeter bu.
Yeter yeter.
Ekşi mayayı da karıştırdık. Pişirginin aldığı kadar un ekleyeceğiz. Kıvama gelesiye kadar yoğuracağız. Bize kolay gelsin. Size iyi seyirler olsun. Geleneksel, göreneksel eskilerin yoğurduğu gibi ebemin usulünden un tarhanamızı yoğurduk. Büyüklerimizin adetine, töresine göre malzemeleri kullandım bu sefer arkadaşlar. Baştan çok kırmızı değildi. Sonradan biber kaynatıp rondoda geçirdim. Biber ilave ettim arkadaşlar. Kabağa katınca biraz beyazladı. Yani kabak sarı gibiydi. Suyunu böyle beyazlattı gibi oldu. Biberi karıştırınca kıpkırmızı oldu. Çok şükür bin şükür. Hamurumuzun malzemelerinde neler var?
Ekşi mayayı karıştırdıktan sonra yoğurtla tereyağı karıştırdım. O esnada kamera kayıttan çıkarak çekmemiş. Malzemeleri yeniden sayayım. Un, bolca kuru soğan, patates, nohut haşlaması, akbörülce, domates, biber, çörek otu, tereyağı, yoğurt, tarhana otu, kabak. İnşallah eksik saymadım. Kabak da karıştırınca çok güzel oluyor arkadaşlar. Ebem başta olmak üzere bal kabağını çok koyardı tarhanaya. Ki tarhana Ekim Kasım gibi yoğrulurdu. Kabaklar erecekti. Biberler dura dura kızaracaktı. Böyle kızarmış hazır biber alınmıyordu çarşıdan. Dizilirdi. Biberler bütün hiç bir işlem yapmadan, yarmadan, delmeden dizilirdi, doğramadan. Onların kızarması beklenirdi. Kızardıktan sonra tarhana yoğrulurdu. Her sene odaya koyuyordum. Oda böyle tarhanalı tarhanalı kokuyordu. Birileri geldi mi, aa ekşi bir şey kokuyor, tarhana kokuyor falan diyordu. Hoş olmuyordu. Bu sene Allah'ım bin bin bereket versin. Nasip kısmet etti ya Rabbim, işte ben bundan bile çok mutlu oluyorum. Kilerim her ne kadar rafı olmasa, tabanı yapılmasa da benim işimi görüyor. Damlaya damlaya göl oldu. Allah'ım yıllar yılı sabrettim ve bana böyle bir kiler nasip etti. Çok şükür, bin şükür Allah'ıma. Arkadaşlar ne yapacağız bunu şimdi? Ekşi maya kattık ya, bu kabaracak. Yarın kabarır belki de. Bugün gece de kabarabilir. Sabah kalkacağım, bakacağım, yumruklayacağım. Kabardıkça yumruklayacağım. Bir hafta 10 gün o şişecek, biz yumruklayacağız. O şişecek, biz yumruklayacağız. Yumrukladıktan sonra tekrar örteceğiz. Bir hafta 10 gün sonra kabarmayacak, uyuyacak, dinlenecek. O zaman örteceğiz. Üzeri kurumasın diye ara sıra yumruklayacağız. 21 gün yatacak. 21 günün sonunda zaten inşallah video çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Her sene de paylaşıyorum zaten. Göreceksiniz. Tarhanayı çıkaracağız. Parça parça kurutacağız. Unu hamur ettik. Tekrardan hamuru un edeceğiz. İşte böyle gönül dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Geleneksel, göreneksel ebemin un tarhanası pişirgisinden, tarhana hamuru yoğurmaktan bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hamiş ablanın orada dışarıda yoğurdum. Ve buraya kilerime getirdim tekneyi. Hamiş abla orada oturuyor, beni dinliyor. Hatta karşıdan bana bakıyor. Misafirimi bekletmeyeyim. Allah'a ısmarladık. Videoya beğen atın, yorum atın, puan verin arkadaşlar. Görüşürüz bakalım.